MyCryptoRadio Haber.
Florium Tech olarak blockchain ticaret sistemi Script'imiz kendi kripto para ticaret platformunuzu oluşturmak isteyenler için geliştirilmiş, gelişmiş bir çözümdür. Laravel ve Next.js ile geliştirilen Script'imiz güçlü ve güvenli bir platform oluşturmanıza yardımcı olacak geniş bir özellik yelpazesi sunar. Tam düğüm uygulamamızla daha hızlı işlem onayları ve daha büyük güvenlikten yararlanabilirsiniz. Yatırma ve çekme onaylama mekanizmamız işlemlerinizin güvenli ve güvenilir olduğundan emin olurken, KYC doğrulaması ve Google Authenticator'la 2FA kimlik doğrulama sistemi platformunuzu güvenli tutar. Coin listelemek isterseniz scriptimiz ağdaki ERC20, TRC20, BEP20 tokenlarını destekler. Ayrıca kullanıcılarınızın fonlarının güvenliğini sağlamak için sıcak ve soğuk cüzdan yönetimi de sunuyoruz. Scriptimiz ayrıca ICO tokenlarını Google Analytics'i ve e-posta şablonu düzenleme, toplu şablonları ve yönlendirme sistemi de destekler. Son olarak ihtiyaçlarınıza göre platformu özelleştirmek için kaynak kodumuza da erişebilirsiniz. ABD merkezli çip üreticisi şirket Nvidia'nın CTO'su Michael Kagan da kripto paralara karşı çıkan ünlü isimlere eklendi. İngiliz medyasından The Guardian'a bir röportaj veren Kagan, konu kripto para madenciliğine ve çiplere gelince sözünü sakınmadı. Özellikle şirketin 2021 yılında oyuncular için ayrı, Ethereum madencileri için ayrı olarak çıkardığı çipler konusunda haklılıklarının ortaya çıktığını belirten CTO, "O dönem aldığımız karar doğruydu. Kripto para madenciliği için güç sağlamak kimseye bir değer katmıyor. Nvidia en iyi çipleri üretiyor ve bu nedenle o dönem tercih edildi. Madenciler çok fazla ekipman aldılar ve sonunda pek bir işe yaramadı. Fiyatlar çöktü ama yapay zeka çok işe yarıyor. Bugün ChatGPT ile herkes kendi makinesini bile üretebilir, kendi program yazabilir. Siz sadece ona ne yapması gerektiğini söyleyeceksiniz" dedi. Binance borsası yeni liste dışı bırakma hamlelerini açıkladı. Borsa DCR, NABL ve XVG'yi marjin işlemlerden delist edeceğini açıkladı. Çapraz marjin işlemlerde NABL BUSD, izole marjin işlemlerde DCR Bitcoin, DCR USDT, NABL BUSD ve XVG BUSD pariteleri delist edilecek. Liste dışı bırakma işlemi 28 Mart Türkiye saatiyle sabah 9'da başlayacak. 10 Nisan sabah 9 itibariyle de kullanıcıların tüm pozisyonları kapatılmış olacak. Yapılan açıklamada ayrıca portföy marjin kullanıcılarının da tokenlarını marjin cüzdanından spot cüzdanlarına taşımaları istendi. Çin'in finansal anlamda bir deneme alanı olarak kullandığı Hong Kong'da bazı Çin devlet bankalarının yerel kripto para şirketlerine direkt olarak bankacılık hizmetleri vermeye başladıkları belirtildi. Çin devletine bağlı olan İletişim Bankası, Çin Bankası ve Şangay Pudong Gelişim Bankası'nın birkaç ay önce Hong Kong'daki kripto şirketleriyle iletişime geçtiği ve bankacılık hizmeti konusunda anlaşmaya vardıkları ifade edildi. Bazı banka temsilcilerinin direkt olarak kripto şirketleriyle görüşmeye dahi gittikleri bilgisi de verilirken, Binance CEO'su Changpeng Zhao da konuya kayıtsız kalmadı. Konuyla ilgili haber linki paylaşan Zhao, "Bir kapı kapanırsa diğeri açılır" dedi ve Çin'deki kripto para yasaklarını kastetti.
ABD Federal Mevduat Sigorta Fonu FDIC ülkedeki bankacılık krizinin büyümesine sebep olan kurumlardan Silikon Vadisi Bankası'nın 16,5 milyar dolarlık indirimle 56 milyar dolara First Citizens Bank'e satıldığını duyurdu. Bankanın 17 adet iştiraki bugün itibariyle First Citizens Bank şirketleri olarak çalışmaya başlayacak. First Citizens Bank'te yapılan bir açıklamada da önceden tahmin edilmeyen likidite problemleri için FDIC'den bir kredi hattı açılacağı bildirildi. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar 19 lira 9 kuruştan alıcı bulurken euro ise 20 lira 59 kuruş seviyelerinde. Gram altın 1200 lira, çeyrek altın 1953 lira, yarım altın 3895 lira, tam altın ise 7815 lira. Gümüşün gramı 14 lira 11 kuruş, Brent petrol 76 dolar 33 sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.